Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren ve bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunun adı Minecraft. Evet arkadaşlar, Minecraft'ta Lucky Block Wars oynayacağız bugün. Bakalım ne boklar olacak, ben de bilmiyorum. Evet abi, başladık. Şunu kır. Ne çıktı? O ne lan? Ananı ne oluyor? Ağaçları bu da abi hemen. Şimdi ben şuradaki gizli kılıcımı da alacağım. Şimdi gizli kılıcı alacağım. Gel bakayım buraya gizli kılıç. Ateşin içine düştü. Güzel bir şey çıksın. Tamam. Oo, Lucky Sword. Ver babacığım. Adayı sömür abi. Sömür birader. Ada benim adam değil mi la? Vergisini biz veriyoruz buranın. Şimdi diğer adalara gidebiliriz abicim. Hızlı yol çekemediğimiz için böyle gidiyoruz. Oha. Diamond. Şunu kıracağım da korkuyorum lan, bir şey bir bok çıkacak diye. Dur. Ve kapat. Kapat kapat. Kır abi şunu. Oo. Oğlum çok iyi lan. Ver lan chest plate'i. Dur lan. O iki diamond'la da ben şey yapayım. Bir elmas kılıç daha yapayım abi. Lucky Sword çünkü yıldırım bastığın zaman gidiyor. Yuh. Herif diyor ananı satayım diyor, ne oluyor diyor herif. Kesin.
Ananı satayım, ne oluyor?
Bir o bir de ben kalmışız. Ben bu herifi yenebilir miyim ki acaba? İyi lan, gelmişim, az kalmış. Ve kapatan da herif anlamasın geldiğimizi. Ne çıkacak? Oo, Gapple çıktı lan. Oo, Lucky Bow. Oo. Yanma ya. O çocuğu lan. Ah, yemek. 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 Eyvallah, 10 oldu. Tamam, bir götlük çekebilirim. En son bu adada gördüm ben onu. Oğlum bir boklar dönüyor lan. Abi adam yok. Gel bakayım buraya. Yol çek abi sen. Çek abi, yolu çek, yolu çek. Hadi geçmiş olsun. Oo. Yapıştır. Neyse ben şu demirleri bir kazayım abi. Şu diamondları sömüreceğim çünkü. Bir kömürle ben bütün demirleri eritirim. 3 tane lazım zaten. Şunu bir kır. İyi, creeper çıktı. İyi oldu şerefsize. Sıra diamond kazmakta. Ver abi. Eyvallah birader. Şimdi ben burada diamond set çekerim abi. Kendime. Zaten Lucky Sword'umuz var. Çöpleri bir fırlat şimdi. Şu gitsin, şu gitsin. Sonra şu gitsin, şu gitsin, şu gitsin. Taş kazmayı da fırlat. 4 kişi kalmış. Biraderle mi savaşsaydık ya? Bak orada ne yapıyor? Speed. Lan speed. O ne lan? Yuh! Domuza bak. Lan domuz. Ortada birisi var. Adam ortaya ele geçirmiş birader. Lucky Bow. Sıçtınız oğlum siz. Anan. Oh, ben de sıçıyordum az daha. Bana blok lazım oğlum. Adam AFK lan.
Lan anan ya. Abi herife Ender Pearl attım. Onu da düşürdüm, ben de düştüm. Evet abi, tekrardan buradayız. Bu kılıcı ben alacağım. Aldım. Adayı sömürdüm. Niye insan böyle bir ada yapar ki? Bok mu var birader? Ben buradan nereye gidebilirim? Şuraya gideceğim. Verin lan bana Fire Resistant'ı. Bir elmas kılıcımız eksik ha. O da olsa tam olacak da. Tekrardan devam ediyoruz abi. Abi temin adam okladı beni. Ama içime doğdu var ya. Beni oklayacağı doğdu içime. O ne lan? Aa, köy. Köy buldum lan. Şimdi de kar topu yiyeceğim yüksek ihtimalle. Sol ya da sağ taraftan. Oo, süper sup. Alırım bir dal. Hadi gidiyoruz ortaya. Geldim vallahi geldim. Ya. Yeminle şanssızlığın bu kadar be. Ben bu kadar şanssız mıyım lan? Lucky Ball. Sanki ilk defa görüyoruz. <gasps> Ananı s**eyim, öldüm. Öldüm, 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 öldüm. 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 Çok tuhaf bir haritadayız başkan. Bu ne lan? Yemek. Oo başkan. Ver. Ver supu alırım, şunu at. Şimdi abi ben demir kazacağım. Demir kazayım abi. Sonra burada da diamond şey çekebilirse gelir. Bakayım bir gözetleme bak. Adam orada oraya patlatmış bir şeyler yapıyor. Bana ağaç lazım birader. O patlatanı bulursam var ya. Çok kötü yaparım. Şu diamondları kıracağım abi. İyi bir diamond sword'luk var. Yani pantol yapacağız. Tamam abi, seti hazırladık. Set çekildi. Bayrağa gideceğim abi. Checkpoint. Aha diamond. Herife bak. Gelsene Bob. Ananı ne oldu? Akılsız salak. Bana işlemeyeceğini biliyorsun. Niye hala yıldırım atıyorsun? Ne kadar çok patlak varsa hep beni buluyor ya. Adam niye tam oradan yıldırım çarptır ki? Full diamond'ız birader. Biz o adamı seveceğiz. Hey Milk, gel bakayım buraya. Şimdi ananı laciverde boyayacağım.
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Gel bakayım, temin artist deniyordun sen. Ne evladı?
Run.
Gel lan. Kapak. Neler var? Oo, Lucky Ball. Şimdi buradan uzamanın vakti geldi usta. Hadi bakalım abi, ortaya gidiyoruz. Herif kırmamış bunları. Adanın yeni Fatih'i geliyor millet.
Gel bakayım. Al. Adanın yeni Fatih'i benim oğlum. Şimdi buraya çöpleri yığıyor abi, tamam mı? Lucky Block at. Lucky Block ne lan? Lucky Baba. Bunu at. Tamam, burası benim emrimde. Kişi kaldı. Hadi bakalım. Aha biri salan teki ta orada bak. Ta orayı patlatırsam. Vurdum lan. Mal aşağı düştü. Salak. Yine mi bir adam daha, bir adam yok ya. Of. O adam bulamıyorum da. Abi adam yok ya. Sünger. Adamlar yok birader ya. Aha gördüm. Sen geleceksin oğlum. Ya da ben mi sana geleyim? Çok güzel bir yol çekeceğim şimdi. Bedrock'tan yapacağım bu yolu da. Geliyorum birader. Ta orada bak ne bokları yiyor acaba. Gel bakayım sen şöyle. Gel bakayım. Vurdum. Herif kaçma işte. Kodumun şerefsizi. Gel adam gibi kafa kafaya PvP yapacağız sana. Gel ortaya. Ben de kaçıyorum. Oh, herif headshot'ı yapıştırdı bize. Gel lan. Gel, ısırmayacağım. Atamazsın ki, atamazsın ki, atamazsın ki. Ben seni vurursam birader. Salak. Birincilik. Geçmiş olsun kardeşim. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu da böyle bir oyun türüydü. Oynadık, eğlendik. Çok da kızdığım zamanlar oldu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.